Foça'ya geçelim sevgili seyirciler. Ege Turu'nun bu bölümünde Foça, düşman işgalinden kurtuluşunun doksanıncı yılını kutluyor. İlçede çeşitli etkinlikler yapıldı ve bu akşam da Fener Alayı düzenlenecek bu etkinlikler dahilinde. Ayrıntıları az sonra Foça Belediye Başkanı Sayın Gökhan Demirağ'dan alacağız. Şu ana kadar neler yapıldı Foça'da düşman işgalinden kurtuluşlar kapsamında ve bu gece, daha doğrusu bu akşam saatlerinde sekiz buçuk sonrası, yirmi otuz sonrasında neler yapılacak Sayın Gökhan Demirağ'dan öğreneceğiz. Kendisi e, telefonumuza bağlandığı takdirde, şu anda kendisine ulaşamadık, arkadaşlarımız uğraşıyorlar e, kendisini hatta alabilmek için. Foça'nın düşman işgalinden kurtuluşunun doksanıncı yılı kutlanıyor. Bugün itibariyle on bir Eylül iki bin on iki itibariyle Foça'nın düşmandan kurtuluşu tüm Foçalılar tarafından ve Foça Belediyesi ve Foça Kaymakamlığı tarafından yapılan etkinlikler dahilinde kutlanıyor sevgili seyirciler. Az sonra Foça Belediye Başkanı Sayın Gökhan Demirağ'la bağlanacağız ve şu ana kadar yapılan etkinlikleri ve bundan sonra yapılacak etkinlikleri alacağız. Ee, şimdi e, Foça Belediye Başkanı Sayın Gökhan Demirağ'a dönelim. Sayın Başkan merhabalar.
Merhabalar, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Neler söyleyeceksiniz? Foça'nın düşman işgalinden kurtuluşu hakkında şu ana kadar neler yapıldı ve e, bizim telefonumuzdan sonra akşam saatlerinde neler yapılacak?
Çok coşkulu bir şekilde e, Foça'nın kurtuluşunun doksanıncı yılını kutladık. E, önce çelenk törenimiz vardı. E, tüm halkımızla beraber belediye meydanımızda folklor oyunlarına e, çok güzel bir e, kutlama gerçekleştirdik. Tabii ki Foça'da biliyorsunuz e, yaşanan terör olayı açıkçası bizi çok üzdü, hem ülkemizi hem Foça'mızı. E, tabii ki böyle olayların bundan sonraki süreçte yaşanmaması en büyük temennimiz.
Evet.
Ve e, akşam yine bir Fener alayımız var. Coşkulu bir şekilde Foça'mızın kurtuluşunu hep beraber tüm halkımızla kutlayacağız.
E, kutluyoruz o zaman şimdiden e, yapılan etkinlikler konusunda da başarılar dileyelim Sayın Başkan.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Umarız
İyi, iyi yayınlar diliyorum.
iyi bir şekilde. Çok teşekkür ediyoruz. Düşündüğünüz gibi etkinlikler seyretsin. İyi akşamlar diliyoruz size.